Kanser hastalığı, çağımızın en tehlikeli hastalıklarından biridir. Uzmanlar, sağlıksız beslenmenin, kansere neden olan risk faktörleri arasında önemli bir yer tuttuğunu vurguluyorlar. Günlük beslenme sırasında, bilmeden yapılan bazı hatalar, kanser riskini önemli ölçüde artırabilmektedir. Bilim adamları, gıdalarda oluşan akrilamid adlı madde konusunda, insanları ve üretici firmaları açıkça uyarıyorlar. Tarım devriminden bu yana, insanlar, kendi tükettikleri gıda ve içecekleri, bizzat kendileri hazırlıyorlar. Bunu yaparken de, lezzet unsuruna çok önem veriyorlar. Ancak, yiyecekleri daha lezzetli hale getirmeye çalışmak, çoğu zaman, hastalıklara davetiye çıkarmak anlamına gelebiliyor. Yediğimiz gıdaların ve içtiğimiz meşrubatların lezzetini arttırmak için, genel olarak, ısıtma, kavurma ve kızartma gibi bir takım işlemler uygulamayı tercih ediyoruz. Bu tarz ısıl işlemler, yiyecek ve içeceklerdeki aromayı daha yoğun hale getirse bile, uzun vadede sağlığımızı riske atabilir. Özellikle bazı gıdaları ve içecekleri yoğun şekilde ısıl işleme maruz bırakmak, bu tarz gıda ürünlerinde akrilamid maddesinin yüksek düzeyde oluşmasına neden olabilmektedir. Akrilamid maddesine kronik maruziyet ise kanser riskini arttırmaktadır. Yiyecek ve içeceklerin yanlış ısıtılması, kızartılması, pişirilmesi ve kavrulması bu yiyecek ve içeceklerde akrilamid oluşumuna neden olmaktadır. Örneğin, çok sık tüketilen bir içecek olan kahveyi ele alalım. Kahve kavrulduğu zaman, kahveye uygulanan yoğun ısıl işlem sonucunda kahvenin yapısı ve tadı değişmektedir. Kahvede doğal olarak bulunan şeker molekülleri ve proteinler yüksek sıcaklıklarda birbirleriyle reaksiyona girerek kahverengi tonlarında özel bir renge bürünürler. Ayrıca kahveye uygulanan bu yoğun ısıl işlemin akabinde kahvede aromatik bir etki meydana gelmektedir. Maillard reaksiyonu olarak adlandırılan bu süreç sadece kahvede değil, ekmek ve kek gibi hamur, şeker ve nişasta içeren birçok besinin pişirilmesi sırasında meydana gelmektedir. Hamur, şeker ve nişastadan zengin olan pastane ürünlerinde bu işlemin ardından karakteristik bir koku ve tada sahip olan özel bir dış kabuk meydana gelmektedir. Peki, akrilamid adı verilen bu madde tam olarak nedir? iki binli yılların başında İsveç'te yapılan bir bilimsel araştırmada, çeşitli gıdaların hazırlanması esnasında büyük miktarlarda akrilamid maddesinin ortaya çıkabileceği anlaşıldı. Akrilamid genel olarak kızartma ve ızgara gibi yüz yirmi santigrat derecenin üzerindeki yüksek sıcaklıklarda pişirme sırasında unlu ve şekerli gıdalarda yahut nişasta içeren sebzelerde doğal olarak oluşan düşük moleküler ağırlıklı suda çözünür bir bileşiktir. Akrilamid içeren gıda ürünlerinden bazıları şunlardır.
Patates kullanılarak hazırlanan yiyecekler. Mesela cips, kroket ve patates kızartması gibi. Öğütülmüş veya hazır kahve. Malt, arpa ve mısırdan yapılan bazı ürünler. Viski ve bira gibi bazı alkollü içecekler. Buğday veya çavdardan üretilen ekmeklerden yapılan tost ve sandviçler. Her türlü bisküvi, kurabiye ve kraker gibi pastane mamulleri. Hamur ve şeker içeren birçok ürün. Öte yandan, fareler üzerinde yapılan deneyler, diyetten alınan akrilamid maddesinin genler üzerinde mutasyonlara neden olduğunu ve dolayısıyla bazı organlarda tümör oluşum riskini artırdığını kanıtlamıştır. Ancak deney ortamında hayvanların yüksek dozda akrilamid tükettikleri unutulmamalıdır. Başka bir deneyde ise bilim adamları akrilamid maddesinin hücreleri nasıl etkilediğini araştırdılar ve akrilamid miktarını artırmanın doğrudan hücre canlılığını azalttığını buldular. Akrilamid maddesine uzun süre maruz kalmak hücre ölümünü artırmakta, tümör oluşumuna neden olmakta ve oksidatif stresi arttırmaktadır. Kahvenin kavrulması sırasında oluşan akrilamid, günlük hayattaki toplam akrilamid tüketimimizin yüzde otuz dört kadarını teşkil etmektedir. Dolayısıyla bu sürecin nasıl gerçekleştiği sadece tat ve koku açısından önemli değildir. Şaşırtıcı bir şekilde hafif kavrulmuş kahveler genellikle orta ve koyu kavrulmuş kahvelerden daha fazla oranda akrilamid içerirler. Bu tür kahveleri sık olarak tüketmek günlük akrilamid alımımızı ortalama olarak yüzde on dört civarında artırabilir. Bu ifade ilk bakışta çelişkili gibi görünse de kahvenin yüz elli santigrat derecede kavurma işlemi sırasında açığa çıkan akrilamid maddesinin maksimum düzeye ulaştığı, ardından sıcaklık yükseldikçe akrilamid oluşumunun giderek azaldığı tespit edilmiştir. Akrilamid, özellikle kahve kavurma işlemi esnasında sıcaklık iki yüz ile iki yüz yirmi beş santigrat derece arasına yükseldiğinde hızla düşmektedir. Bu bileşen aynı zamanda patates kızartması ve cipslerde de bulunur. Bu yüzden uzmanlar patates dilimlerini kızartmadan önce patates dilimlerinin en az on dakika boyunca sıcak suda bekletilmesini tavsiye ediyorlar. Eğer bu önlem alınırsa, patatesleri kızartma işlemi sırasında akrilamid oluşma olasılığı önemli ölçüde azalmaktadır. Öte yandan, bilim adamları akrilamid konusunda gıda ve meşrubat üreten büyük firmalara büyük bir sorumluluk düştüğünü ve bu maddeden arındırılmış gıda ve meşrubatların üretilmesi gerektiğinin altını çiziyorlar. Üretici firmalar bu yönde bir sorumluluğa sahip olurlarsa, kanser vakalarında belli bir oranda düşme sağlanabilir.